Şarkıcı ve magazin yorumcusu Seren Serengil 4 yıl önce mide küçültme ameliyatı olmuş. Hızla da kilo vermişti. Ama Serengil'in zayıflama sevdası bununla da sınırlı kalmadı. Ünlü şarkıcı zayıflamak için ikinci kez bıçak altına yattı. İşte bu son ameliyat Serengil'in hayatını mahvetti. Dumping sendromuna yakalandı. Serengil'in şimdi sağlığına yeniden kavuşması için yine bir ameliyat olması gerekiyor. Ama çok riskli bir ameliyat bu.
Kilo vermeyi durduramıyoruz. Ve ben bu zayıflığımın tadını çıkaramıyorum.
Geçirdiği mide ameliyatı sonrası fazla kilolarından kurtulan Seren Serengil'in başı yine kilolarıyla dertte.
Bütün hayat konforum gidiyor. Zaten su hiç içmiyorum ben 8 yaşından beri. O çok büyük bir handikap. Devamlı da kilo verdiğim için halsizlik, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı,
Seren Serengil şu anda 46 kilo ama günden güne eriyor ve zayıflığında değil sıkıntısı. Onun vitamin ve minerallerden eksik vücudundaki o verilerin eksik olması onu güçsüz düşürüyor. Yaşadığı sendromun adıysa dumping sendromu. Seren Serengil'in son günlerde aşırı zayıflaması gözlerden kaçmamıştı. Ama Serengil'in zayıflığının altından ölümcül bir sağlık sorunu çıktı.
Dumping sendromu galiba. Öyle bir dumping sendromu galiba. Yani bu yemek ince bağırsağa birdenbire girdiği için bu sendrom oluşuyor. Ben de bunu çok dibine kadar yaşıyorum maalesef şu an.
2016 yılında mide küçültme ameliyatı olan Serengil o dönem hızlı kilo vermeye başladı. 3,5 ayda 25 kilo verdi. Hatta yetmedi, ikinci kez de ameliyat masasına yattı.
Ekrandayım ve bir hayran kitlem var ve insanlar sizi iyi görmek istiyorlar. Yani hiçbir özrünüz olmuyor. Onun stresiyle ikinci ameliyatı oldum, olmamam lazımdı.
Şimdi ise dönüşüm ameliyatı şart ama sonuç ölüm de olabilir diyor doktorları.
Seren, yani geri dönüşüm olmazsan yaza çıkamazsın. Ondan biraz korktum. Geri dönüşüm ameliyatını yapılması çok riskli. Aylarca yoğun bakımda kalabilirsin. İşte tekrardan o bağırsak dikiliyor, onu yapılıyor falan.
Röportajımız sırasında da ayakta durmakta zorlanan Serengil, zayıflamak isteyen kadınlara da bir uyarıda bulunuyor.
Hanımlara buradan şunu söyleyeyim. Bu zayıflama hepimizin derdi. Çok iyi biliyorum. Ama inanın şu anda bu yaşadığım şey mi? Yoksa 42 beden mi? 42 beden. Çünkü insanın hayatı gidiyor.